Koruma tedbirleri nedeniyle tazminat istemlerine ilişkin olarak da düzenlemeler yapıyoruz. Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun yüz kırk birinci maddesine yapılan değişiklikle, biraz evvel bunu okuduğumu düşünüyorum ama tekrar altını çizmiş olayım. Konutu terk etmek, bağımlılıktan arınmak amacıyla hastanede tedavi olanlarda, yani bunlarla ilgili ihtiyaç olmadığına karar verilmesi halinde onlar da bunda, burada kendileri de tazminat e, haklarını mahpus olarak kullanmış e, olacaklar. Biraz evvel konuşmamın başında ifade ettiğim e, çok teknik bazı konular var ama bunları kısmen paylaşacağım. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararlarının e, iptal kararları doğrultusunda yaptığımız yeni düzenlemeler var. Bunları şöyle e, sıralayabiliriz. Özgürlüğü bağlayıcı cezalar sebebiyle e, kısıtlama kurumuna e, kısıtlama kurumu değiştirilerek ceza infaz kurumlarındaki hali hazırda kısıtlama nedeni olmak olmaktan çıkarılmıştır. Yani buradan şunu anlıyoruz. E, Kendisine bir ceza yaptırımı uygulanan kişiye otomatik olarak vasi atanması usulünden vazgeçilmiş oluyor. Kesinleşmiş hapis cezası amacıyla ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlerin kısıt, kısıtlanması kuralı kendi isteğine artık bırakılıyor. Toplam beş yıl veya daha fazla kesinleşmiş hapis cezasının infazı bakımından hükümlünün kısıtlanması kişinin veya mal varlığının korunması kriterine bağlanarak vesayetin, tak, vesayetin takdir yetkisine veriliyor. Türk Medeni Kanunu'nun dört yüz dokuzuncu ve dört yüz otuz altıncı maddelerin, maddelerinde e, koruma amacıyla özgürlüğün kısıtlanması için hekimin ön rapor, ön rapor düzenlenmesine sağlık kurullarınca hakim kararıyla yerleştiril-, yerleştirilen kişinin bu yerleştirme kararına karşı başvuracağı bir itiraz mekanizması e, geliş-, getiriliyor. Türk Ceza önemli bir mesele, e, kamuoyunda çok da konuşulan bir konu. Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirminci maddesinde ve üç yüz on dördüncü maddelerinde bir düzenleme yapıyoruz. Bu düzenleme ile Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçelerini de dikkate alaraktan e, almak suretiyle örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç, suç işlemeyi müstakil bir suç haline e, getirmiş oluyoruz. Daha evvel Anayasa Mahkemesi bu konuda daha net bir düzenlemeye ihtiyaç olduğunu ifade etmişti. E, o sebeple e, yine biraz evvel ifade ettiğim gibi örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt adına suç, suç işleme fiilini müstakil bir suç olarak tanımlıyoruz ve cezasını da aynı şekilde e, belirlemiş oluyoruz. Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz otuz birinci maddesinde değişiklik yaparak e, H G B yani hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararlarına karşı da istinaf yoluna başvurulabilmesine imkan tanıyoruz. E, bu kararla birlikte e, bir istisnası bunun müsaade kararı verilmişse müsaade kararını infaz etme ediyoruz ama e, nihayetinde de bu kararlarla ilgili olarak bir Üst yola, e, denetim yoluna başvurmayı, infaz e, kanunu yoluna başvurma da yolunu aç, önünü açmış oluyoruz. Buna dair uygulamalar da bir Haziran iki bin yirmi dört tarihinden itibaren verilen hükmün açıklanmasının geriye bırakılması kararları için e, uygulanacak. Ceza Muhakemeleri Kanunu iki yüz elli ikinci maddesinde basit yargılama usulü bir süredir hayatımıza geçmişti. Bu basit yargılama usulüne dair de e, itiraz e, usulünde iptal kararı doğrultusunda düzenlemeler yapı-, yapıyoruz. Yani nihayetinde basit yargılama usulünde eğer bir itiraz söz konusuysa bu itirazla ilgili yaptığımız düzenleme ile de daha etkin bir denetimi e, hayata geçirmiş oluyoruz. Ee, yine kamuoyunun son derece e, dikkatini çeken e, konulardan bir tanesi de e, kişisel verilerin korunmasıyla alakalı kanunda bir düzenleme yapıyoruz. Özel nitelikli kişisel verilerin e, işlenme şartları ile kişisel verilerin yurt dışına aktarılması usulünde değişiklik yaparak bu e, düzenlemeyi tamamen Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü ile uyumlu hale getiriyoruz. Çünkü bu verilerin işlenmesiyle ve Türkiye'deki te-, özellikle teknoloji yatırımlarındaki veri transferiyle alakalı ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Bu manada özellikle kurumumuzdan gelen talep üzerine, e, burada Avrupa Birliği Genel Veri, e, Koruma Tüzüğü ile uyumlu bir düzenleme yaparak bu konuda, e, bir, e, alanın, e, daha geniş olarak değerlendirilmesi için imkan vermiş oluyoruz. Ayrıca standart sözleşmeyi imzalayan veri sorumlusu veya veri işleyenlerin koruma hükümlerini, yükümlülüklerini yerine getirmemesini kabahat olarak düzenleyerek, e, ve kurul tarafından verilen idari cezalara karşı da sulh ceza hakimliği yerine, e, idari yargıya başvurmaya imkan veriyoruz. Kamu kurumları lehine hükmedilen, bu aslında deva-, birebir içinde değil ama aynı başlık altında değerlendirebilirim. Kamu kurumları lehine hükmedilen vekalet ücretlerinde, e, bu idareleri temsil eden, e, avukatlık ruhsatı bulunan hukuk birimi amirlerine, hukuk müşavirleri, muhakemat müdürü ile avukatlara da bunların dağıtımıyla alakalı yeni bir, e, düzenleme yapmış oluyoruz. T M S F'nin kay-, kayyum olarak, e, atanmasına imkan veren kanun düzenlemesinin de sadece süresini, e, uzatıyoruz. Şimdi, e, depremden dolayı değerli arkadaşlar, deprem bölgesindeki sanayi altyapısının, e, güçlendirilmesine yönelik olarak, e, destek ve uygulamaların devamını sağlanması amacıyla, e, organize sanayi bölgeleriyle ilgili geçici bir, e, düzenleme, uygulama var. Bununla alakalı süreyi de bir yıldan iki yıla kadar uzatıyoruz. E, o yerlerde depremle ilgili çok sorun yaşayan şehirlerimizde organize sanayilerin bir an evvel toparlanması ile ilgili bir imkan vermiş oluyoruz.
Tabii ki e, biliyorum kamuoyu çok yakından bekliyor. Önemli konulardan bir tanesi emeklilerin, kardeşlerimizin Ramazan ve Kurban Bayramı'nda alacakları ödemelerle alakalı olarak da bu teklifimizin maddelerinden bir tanesi yüzde elli oranında bir artış yaparak emeklilerimize verdiğimiz bayram ikramiyesini iki bin T L'den üç bin T L'ye çıkarmış oluyoruz. Kanunumuzun aslında ana çerçevesi bunlardan oluşuyor genel olarak.